Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al, sat ya da tut tavsiyesi içermediğini özellikle belirtmek isterim arkadaşlar. Bu hafta ENJSA'yı ikinciyi çekiyorum. Bunu da çekmemin sebebi ise daha önceki videoda göstermiş olduğum şu aşağıdaki elli sekiz bölgesi bir destek idi. Destek kırıldığı için bugün yukarı yönlü yüzde üç bir atak yaptı. Fakat, e, gördüğünüz gibi şu anda direnç konumunda olduğu için hacimsiz bir işlem. Yani yüzde üç olduğuna bakmayın. Çünkü şu görmüş olduğunuz mumun uzunluğu direncin üstünde olmuş olsaydı yukarıdaki bölgeye kadar, yani şuraya kadar altmış, altmış seksene kadar hareket etme potansiyeli yüksek olurdu. Ama şu anda gördüğünüz gibi destek seviyesi aşağı yönlü hacimli kırıldığı için hala aşağıda elli dört lira yirmi kuruşa kadar hala gelme potansiyeli yüksek arkadaşlar. Yapacağınız işlemlerde burada kademeli bir şekilde toplamanıza her zaman fayda var. Bugün sadece bir tepki verdi. Fakat dediğim gibi elli sekiz yirmi beşe kadar, elli sekiz yirmi beşin üzerinde pazartesi günü eğer daha hacimli bir şekilde gidiş göremez isek aşağıda elli dört yirminin önlemini almamız lazım. Bunun sebeplerinden biri ise önümüzdeki hafta bayram haftasına gireceğiz. Bu yüzden bayram tatilinde birçok kurum ya da kuruluşlar bireysel olarak malla girmeyeceklerini göz önünde bulundurarak işlem yapmanıza fayda var arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bugünkü yapmış olduğu yüzde üçlük potansiyel yukarıdaki elli sekiz bölgesindeki direncin daha da üzerine gitmediği için şu anda görmüş olduğunuz bakın şu mum hacimsiz. Eğer önümüzdeki hafta yukarı yönlü hareketine devam ederse o zaman gidebileceği yer ise bakın buradaki geçmişteki bir yukarı yönlü çıkış bir trendi vardı. Bakın destek, destek ve destek sonunda kırılmıştı. Bakın burada hacimli kırıldığı için aşağıdaki destek seviyesine kadar çekildi. Yani gidebileceği seviye şu an itibariyle baktığımızda evvela ilk direnç bölgemiz yukarıda olan altmış lira altmış kuruş, altmış lira yetmiş kuruşluk bir direnç seviyemiz karşımızda. Eğer önümüzdeki hafta vermiş olduğu bugünkü yüzde üçlük marjı devam ettiremez ise elli sekizin direncin olup tekrar aşağı yönlü elli dört yirmilere kadar tekrar geri çekime potansiyeli olduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz düşen trendten bakın fiyatlar bir hayli uzak. Yani burada yataya da bağlayabilir. Gelir burada yatay hareketler yaparak aşağı yönlü buradaki düşüş trendinin direncini test edip daha da aşağı gelebilir veya buradan yukarı yönlü de hareket edebilir. O yüzden önemli olan önümüzdeki hafta bunun hacimli yukarı yönlü elli sekizin kırılıp kırılmadığına bakmak lazım. Evet. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.